Bana gel. Biraz sağa git, sağa git Sezgin, sağa git. Evet.
Sağa gidiyorum.
Evet, evet, dök, dök. Güzel, harika. Böyle devam et. Biraz sana doğru çek, sana doğru çek. Evet. Sana doğru çek hayatım. Evet, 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 dök.
Bassın masa masa. Tamam tamam okey. Öteki tarafa geç. Senin sağ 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 bana doğru gel, bana doğru gel. Dök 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 dök. Bana doğru gel, bana doğru gel de dök. Bana doğru gel.
Dök, dök, çabuk çabuk sahneye git. Öne gel, öne gel biraz, öne gel. Dök, evet süper, dök, dök. Dök, dök, süper. Geri dön. Git, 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 koş, koş. Sola doğru, sola doğru git, git, git. Sol, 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 git.
Seyirciden tarafa, seyirciden tarafa, seyirci, seyirci. Seyirciden tarafa gir, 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 gir. Şimdi fanusa, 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 hayatım fanustan tarafa. Hayatım fanus diyorum, seyirci demiyorum, fanus. Hayatım fanustan tarafa. Hayatım fanustan tarafa. Fanusa seyirci değil, fanusa, fanusa. Seyirciye çok az seyirci. Az bir şey bana, çok az bana, çok az bana. Fanusa, fanusa bitecek şimdi, içindeki bitecek. Kendine çok, kendine azıcık. Hadi, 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 hadi.
Taktik inanılmaz. Fanusa, fanusa. Fanusa, fanusa. E, tabii ki fanusa, fanusa, seyirciye, seyirciye, fanusa, fanusa. Seyirciye, seyirciye, gel, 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 git, git, git.
Sence? Oldu mu sence?
Fanusa, fanusa, seyirciye, seyirciye, fanusa, fanusa. Git, git, git. Peki, bir, iki, üç ve...
Şey. Of.
Ben bilmem eşim bilir. üç bin puanlık üçüncü oyunla devam ediyor.